Saatimiz 18.47'yi gösteriyor. Telefon hattımızda Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Cander hocamız var. Sayın Cander, merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, teşekkürler, hoş bulduk, sağ olun.
Sayın hocam, yaz aylarında artış gösteren bazı acil vakaları konuşmak istiyoruz sizinle. Sinek, böcek ısırmalarından başlayalım. Sivrisinekler mi huy değiştirdi? Ne değişti? Hocam böyle ısırıyorlar, çok ciddi şişlikler oluyor. Kaşıntı oluyor, bazı tabii ki tepkiler veriyor vücut. Ne yapmak gerekir? Diyelim ki sivrisinek ısırdı ya da böcek ısırdı, bilemiyoruz. Çünkü görünmüyorlar da. Diyelim ki şişme oldu, ateş oldu. Ne yapmak gerekir? Kolonya sürmek doğru mudur, değil midir? Soğuk buz mu uygulamalı? Bazı kremler var, onlardan mı sürmeli? Hangi noktada bir hekime, sağlık kuruluşuna başvurmak gerekir? Buyurun, sizi dinliyoruz.
Evet, çok önemli sorular. Tabii yaz aylarıyla birlikte çok ciddi bir problem hem sivrisineklerin hem diğer böceklerin ısırmalarıyla oluşan acil vakalar. Ama şimdi tabii sivrisinekler özellikle ısırmalarda koruma tedbirleri yine öncelikli nokta oluyor. Yani bu yüzden öncelik korumada olması gerekiyor. Yani sivrisinek ısırmasından nasıl korunması gerekiyorsa işte uzun kollu giyerek veya işte cam pencere ve çevresel tedbirlerin alınarak korunması önemli. Peki ısırdıktan sonra ne yapalım? Burada genel kuralımız var. Genel olarak iki önemli noktamız var. Bunlardan birincisi ısırdığı yer önem arz ediyor. Isırdığı yer önem arz ediyor. İkincisi sivrisineğin türü önemli. Şimdi her iki durumda da olacak şey ısırdıktan sonra orada kızarıklık, kaşıntı, ödem, şişme gibi bulgular olacaktır.
Evet.
Şimdi burada yapılacak ilk işlem bir defa ılık, daha doğrusu soğuk su ve sabunla yıkamak.
Hı hı.
İlk başta burayı temizlemek önemli.
Hı hı.
Bunun dışında hani böyle antiseptik bir solüsyon kullanılabilir. Bu genelde 3-4 saat içinde kendiliğinden geçecektir. Ama hani kolonya değil. Kolonya aslında önermiyoruz.
Hı hı.
Tahriş edebilir.
Hı hı.
O yüzden
Ya çok doğru bilinen yanlışlardan birisi de bu zannediyorum. Çünkü çok rastlıyoruz. Kolonya değil, sabunlu suyla iyice o bölgeyi yıkamak gerekiyor, değil mi? Sabunlu suyla yıkamak gerekiyor.
aynen sabunlu suyla yıkanacak.
Antiseptik solüsyon sürülebiliyor.
Antiseptik yani sürülebilir ama kendiliğinden zaten geçecektir.
Geçecektir.
Yalnız şöyle bir şey var. Tabii ilerleyen zamanlarda şişme artabilir, enfeksiyon olabilir.
Hı hı.
Bu durumlarda hastaneye başvurmak lazım.
Hı hı.
Tabii bir de yani eğer çok bazen yani bizim etrafımızda kendi çocuklarımızda da görüyoruz, çok fazla ısırma söz konusu olabiliyor. Çok rahatsız ediyor, kaşıntı veriyor. Kaşıntıyı engelleyen antihistaminik bazı merhemler var.
Hı hı.
Onların kullanmasında bir zarar yok. Yani merhem olarak kullanmasında hem kaşıntıyı önlüyor hem kızarıklığı gideriyor, hem şişliği azaltıyor. Bunları tavsiye ediyoruz. Yani doktora gitmeden de kullanılabilecek bazı hani böyle kaşıntıyı engelleyen, kızarıklığı giden yaygın kullanılan bazı merhemler var.
Soğuk uygulamalar yapılabilir mi hocam?
Tabii ki onu unuttum ben söylemeyi. Sabun ve suyla yıkadıktan sonra en önemli ilk yardımdan biri de bu soğuk uygulama. Üzerine tam bir yani teması aralıklı olacak şekilde, yani nasıl diyelim, buzu direkt koyma şeklinde değil de arada bir örtüyle buz koymak şeklinde soğuk uygulamalar burada bizi rahatlatacaktır.
Hı hı. Peki. Peki. Sinek ve böcekte böyle, arı sokmasında ne yapıyoruz?
Arı sokması, şimdi haberlere bakarsanız arı sokmasıyla ilgili çok ciddi ölüm haberleri de göreceksiniz. Çünkü gerçekten arı sokması çok basit bir olay olabilir ama çok ağır bir reaksiyona da sebep olabilir. Kimlerde reaksiyona sebep oluyor? Atopik yapılar olan, daha alerjik bünyesi olan kişilerde arı sokmasına karşı anafilaksi gelişebiliyor. Bu çok ölümcül bir reaksiyon ve bunun mutlaka hemen hastaneye başvuruyla tedaviye başlanması gerekiyor. Daha doğrusu anafilaksi reaksiyon riski olan kişilerin bu konuda doktorlarına başvurduktan sonra sürekli yanlarında bulundurmalarını önerdiğimiz özel bir iğne var. Böyle bir durumda kullanması gerekir. Ama basit olarak böyle bir anafilaksi öyküsü olmayan, alerji öyküsü olmayan kişiler arı sokmasıyla karşılaştığında burada da karşımıza yine benzer şey gelecektir. Yani soğuk uygulama, sabunla yıkama ve yüksek tutma şeklinde ödemi azaltma, çünkü çok ağrılı olabiliyor. Özellikle dar bölgelerden ısırdıysa ısırdığı bölge şişlik sonucu çok ciddi ağrılar oluşturabilir. Burada ağrı kesici kullanabiliriz. Bunun dışında buz uygulaması, yine ılık suyla ve sabunla yıkamak ilk yardım tedbirleri olarak karşımıza çıkıyor. Ama eğer ciddi bir anafilaksi, alerjik reaksiyon gelişirse derhal hastaneye başvurmaları gerekir.
Evet. Kene sokması nasıl tespit edilir ve tespit ettikten sonra ne yapılmalı?
Bu çevresel aciller dediğimiz bu böcek sokmalarında özellikle çevrenin özelliği önemli. Mesela siz eğer böyle, nasıl hayvanların yaşadığı bir yere yakın bir yerdeyseniz veya böyle bir imkan varsa kene sokmuş olma ihtimali karşınıza çıkar. Kene sokmanın özel bir şeyi var tabii. Yani insan bir defa gördükse sonra hisseder, kene soktuğunu anlayabilir ama anlamayabilir de. Şimdi kene sokması özellikle bazı bölgelerde çok ciddi sorunlara, Kırım Kongo kanamalı ateş dediğimiz çok ağır bir hastalığa sebep oluyor. Bu da ne taraf? İç Anadolu'nun bazı bölgeleri, Tokat, Sivas civarı özellikle. Şimdi bu bölgelerde de diğer bölgelerde de şimdi kene eğer soktuysa önemli olan kenenin Bütün olarak, yani bütünüyle vücuttan çıkarılması gerekiyor. Çünkü kene sokmasında eğer baş içeride kalabiliyor, başını sokuyor çünkü bir taraftan. Eğer baş içeride kalırsa bu çok ağır bir zehirlenmeye sebep olabilir.
Hı hı. Yani aslında çıkarıldığını zannedip çıkarılmama durumu söz konusu olabilir.
Aynen.
Bu yüzden kesinlikle kendimiz halletmeyeceğiz bu işi. Bir sağlık kuruluşuna, en yakın sağlık kuruluşuna ve hocam herhalde böyle sık sık da vücudu kontrol etmek gerekiyor herhalde, değil mi?
Aynen.
Böyle ormanlık veya çimlik alanlarda olunca.
Evet.
Evet, tespit etmek.
Evet. Yani bulunduğunuz ortama bağlı olarak, yani orada mesela diyelim ki bazı evcil hayvanların olduğu yerde pire ısırması söz konusu olabilir.
Hı hı.
İşte yani kendinizi kontrol etmek.
Peki.
Bir de şu, başkasının da belki bakmasını isteyebilirsiniz. Sağda solda kendini göremediği şey vardır.
Evet. Çocukları kontrol etmek gerekiyor özellikle, değil mi?
Tabii.
Onlar kendilerine edemeyecek.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam. Saygılar sunuyoruz kıymetli bilgileriniz için. Teşekkürlerimizi sunuyoruz Sayın Cander.